Jojo. ne seyrediyoruz? Jojo açın Jojo hemen Jojo'yu açayım. Ah. TV mi? Jojo mu? Jetix mi? Hangisini açayım? Söyle. Ah, dinle, ah, dinle. Ne dinle? Evet, Beyrut TV'yi açıyorum. Bize göre. Beyrut TV geliyor mu? Jojo'yu açıyorum. Jojo. Jojo, Jojo gördün mü? Ben de Jojo mu bilmem Ben Tamam, Jetix'i açıyorum. Jetix. Bir Jojo mu? Jojo. Yok, Jojo mu? Ama dedi, ben de Dedi, gelmeyecek en iyisi ben TV'yi açayım gene. Ben de çocuğum var de. Acıma. Hadi acıma. Hadi hadi. Hangi TV? Baby TV? Ne dedi dini görme. Bilmem bir de Jojo Jojo'yu açalım. Jojo'yu açayım Jojo'yu. birazcık evet daha Jetix açın Jetix'i. Jetix'i acaba. Jetix, i. I Jetix açıyorum. Bak Dijitürk. Jetix. Jojo'yu açayım mı? Jojo'yu acaba. Jojo'yu açıyorum. Bak Jojo. Televizyon seyrediyorsunuz. Hayır Jetix seyrediyoruz.